Bundan 23 sene önce Sahra Çölü'nü gezmeye niyetlenen bir elektrikçi, arabası bozulunca tüm yaratıcılığını bir anda kullanarak bozulan arabasının parçalarından bir motorsiklet yapmış. Elektrikçi olup Citroen model arabasıyla Sahra Çölü'nün Fas tarafından geçmek için yola çıkan bu adam arabası bozulunca çölün ortasında kalmış. Çölün ortasında yardım isteyebileceği kimse olmadığından ve can derdi her şeyin başında geldiğinden elektrikçi bir anda mühendise dönüşerek bozulan aracının parçalarını kullanarak bir motorsiklet yapmış. Arabanın gövdesini kullanıp kendine bir barınak oluşturmuş ve geceyi orada geçirmiş. Kalan parçalarla kendisine motorsiklet benzeri bir şey yaparak yola koyulmuş ve kendisini çölün ortasında ölüp gitmekten kurtarmış. O derme çatma motorsikletiyle son şişe suyu kalana kadar devam etmiş yolculuğuna ve sonunda insanların yaşadığı bir köye gelebilmiş ve Fas polisi kendisini kurtarmayı başarmış.